Arkadaşlar, herkese selamlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bu video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Fiyatlarını incelediğimiz ilk traktör Massey Ferguson 3085 Phantom modeli. Traktörün modeli 2006 model. Traktörün lastikleri ön ve arka lastik %80 seviyesinde. Kabinin içerisinde en ufak yırtık, delik vesaire yok. Traktörde herhangi bir boya ya da hata yok. Temiz bir traktör. 2006 model bir traktör. Çalışma saati 4300 saatte ve traktör klimalı arkadaşlar. Bu traktör 270.000 TL'den satılmaktadır. Satışa çıkarılmış durumdadır. Fiyatlarını incelediğim bir diğer Massey Ferguson traktör olan Massey Ferguson 168. Traktörün modeli 1975 model. Traktörün motor durumu iyi ve çalışmayan bir aksamı bulunmamaktadır. Traktör hidrolik direksiyon, yağlı fren özellikleri arasında. Traktörün çalışma saati yaşından dolayı bilmiyorum. Ön lastik yeni bir lastik. Arka lastik ise yaklaşık %75-%80 seviyesinde. Bu traktörde 85.500 TL'den satışa çıkarılmış durumda ve alıcısını beklemekte. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör New Holland 5556. Traktörün lastik durumu ön lastik %65-70 civarında, arka lastik ise daha yeni 80-90, %80 %90 civarında. Traktörün çalışma saati belirli değil, yazmıyor. Traktörün modeli 2001 model, 2001 model New Holland 5556. Bu traktörün satış fiyatı 138.000 TL. 2001 model 138.000 TL. Şimdi de Tümosan traktörlerden devam edelim. Tümosan 8075 traktör. Bu traktör 2018 model. Herhangi bir hata, kusur vesaire bulunmuyor traktörde. Traktörün çalışma saati 1492 saatte.
Traktörün lastikleri ön ve arka lastik yaklaşık %70 civarında. Tenteli bir traktör. Bu traktörün de satış fiyatı 111.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör New Holland 6556 traktör. Satışa çıkartılan bu traktörün modeli 2010 model. Çalışma saati yaklaşık 3000 saatte. Lastik durumları ön ve arka yani %80 denilebilir. %80 seviyelerinde. Traktörün satış fiyatı 165.000 TL. Tümosan 8095 traktör fiyatı ile devam edelim. Satışa çıkartılan Tümosan 8095 traktörün modeli 2020 model. Traktörün çalışma saati 630 saatte. Traktörün garantisi vardır. Bunu özellikle de belirtelim. Garantili bir traktör. 2020 model traktör. Çalışma saati 630 saat. Traktörün lastik durumu ön ve arka %80 seviyelerinde diyebiliriz. Traktör bilindiği gibi klimalı kabinli. Satış fiyatı ise 320.000 TL. Şimdi de Massey Ferguson 285 traktör ile devam ediyorum. Traktörün satışa çıkartılan modeli 1997 model. Traktör orijinal kabinli. Traktör ayrıca boyalı. Gövdesi orijinal boya, motoru yeni yapılmış durumda. Muayenesi yeni. Lastikleri yaklaşık %90 seviyesinde. Bu traktörde 146.000 TL'den satışa çıkartılmış durumdadır. Şimdi de Ford 5000 traktör ile devam edelim. Fiyatlarını incelediğim traktörler arasında temiz bir traktör, yaşına göre 1973 model. Lastik, ön lastik yeni takılmış. %100 diyebiliriz bu lastik için. Arka lastik de %60, %70 seviyelerinde.
Traktörün satış fiyatı ise 70.000 TL. 1973 model Ford 5000 70.000 TL. Bunu da tekrardan söylemek istedim. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ise daha yeni modellerden New Holland TD100D 4 çeker bir traktör. Satışa çıkartılan traktörün modeli 2018 model. Traktör ilk elden, bakımları düzenli olarak yapılmış. Yaşı da zaten yeni. Kaporta, gövde, orijinal boya, herhangi bir sorun, hata vesaire traktörde bulunmuyor. Yaşına rağmen ön ve arka lastikler için %65, %70 diyebilirim kullanma oranı. Çalışma saati 2489 saatte. Traktör 445.000 TL'den satışa çıkartılmış ve 445.000 TL'den alıcısını bekliyor. 2018 model New Holland. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson. Massey Ferguson 398 traktör. Traktörün satışa çıkartılan modeli 1997 model. Tamamen orijinal ve masrafsız bir traktör. Traktörün lastikleri, ön lastik yeni takılmış bu traktöründe. Arka lastik biraz eski, %55, %60 diyebilirim bu traktör içinde. 1997 model olmasına rağmen satış fiyatı 165.000 TL. Evet. Massey Ferguson 398 165.000 TL. Şimdi de klasikleşen artık traktörlerden Fiat, Türk Fiat 480 fiyatını inceleyelim. Traktörün satışa çıkartılan modeli 1976 model. Traktörün görünürde herhangi bir masrafı vesaire yok. Lastik durumu, ön lastik %80, arka lastik için de yani %60 diyebiliriz. Traktörün çalışma saati yaşından dolayı bilinmiyor. 480 fiyatta adı da olduğu gibi 48.000 TL'den satışa çıkartılmış ve alıcısını bekliyor. Fiyat 480, 48.000 TL.
Yine klasikleşen traktörlerden Massey Ferguson 135 fiyatlarını inceleyelim. Massey Ferguson 135. Traktörün satışa çıkartılan modeli 1974 model. Massey Ferguson İngiliz versiyonu bu traktör. Motorda herhangi bir çatlama vesaire bulunmamaktadır. Görünüşte de temiz bir traktör olarak görünüyor. Lastikleri yeni, yani %90 seviyelerinde. Traktörün satış fiyatı ise 52.000 TL. 74 model Massey Ferguson 135 İngiliz 52.000 TL. Yine Massey Ferguson fiyatlarını incelemeye devam edelim. Sıradaki incelediğim modeli Massey Ferguson 178. Bu traktörün de modeli 1967 model. 67 model Massey Ferguson 178. Traktörün lastikleri yani %60 seviyelerinde, hatta %70 de diyebiliriz ön ve arka lastik için hemen hemen aynı seviyedeler. Traktörün satış fiyatı ise 73.000 TL. Massey Ferguson 178 73.000 TL. Yine Massey Ferguson traktör ile devam edelim. Bu sefer incelediğim traktör ise Massey Ferguson 175 İngiliz. Traktörün satışa çıkartılan modeli bu biraz daha yeni bir model, 1976 model. Traktör İngiliz modeli, delik pedal traktör. Traktörün çalışma saati yaşından dolayı belirli değil. Lastikleri yani ön lastik %75-80 arası diyebilirim. Arka lastik ise 60-65 arasında lastikler. Bu traktör ise 95.000 TL'den satışa çıkartılmış ve alıcısını 95.000 TL'den bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Universal 445. Satışa çıkartılan modeli 1996 model. Bu traktörün bakımları yeni yapılmış, aküsü yeni sayılır. Arka lastikler sıfır, daha yeni değiştirilmiş. Ön lastik de yeni görünüyor. Yani %80 seviyesinde diyebilirim. %80-85 seviyelerinde ön lastik. Traktörün kaporta gövde boyası orijinal.
Yani sanki fabrikadan çıkmış gibi gerçekten de hani üzerinde herhangi bir leke, pas vesaire yok. Motor durumu da güzel, iyi seviyede. Traktörün çalışma saati 2500 saat olarak gösteriyor. 1996 model Universal 445 traktörün satış fiyatı ise 53.000 TL. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğiniz bu videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.